Şimdi en açık renginde gözlerin, şimdi benimlesin tüm kaygılardan uzak. Anlatılmaz bir şey var aramızda hazin, şiir gibi bir şey seninle yaşamak. Bulutsuz bir gökyüzüdür güzelliğin, yıldızların en parlak olduğu zamansın. Denizlerim senin kıyılarında sakin, bırak ellerini avuçlarımda kalsın. Çirkin olan, fena olan ne varsa unut. Gözlerimin söylediği şarkıyı dinle. Ellerimizde sevgi, içimizde umut. Bütün iyilikleri paylaşalım seninle. Varlığın dudaklarımda bir bal tadı, yokluğun en korkuncu ölümlerin. Senden başka dindiren olmadı, acısını içimde kanayan yerin. Şimdi öyle büyük ki beraberliğimiz, nabzın benim bileklerimde vurmakta. Artık bütün kaygıların ötesindeyiz. Benimle en güzelsin aynalardan uzakta.